Merhaba, yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş günün ilk saatlerinde Ay Uranüs'le kare açı yapıyor. Ay Uranüs kare geçişi hızlı ruh hali değişikliklerine neden olabilir ve sizi dengesiz, sinirli ve dürtüsel yapabilir. Bağımlılık veya odaklanma gerektiren herhangi bir şey için çok az sabrınız olabilir. Uyarılma ve heyecan ihtiyacı sizi bağlamaya veya bir şey yapmaya zorlamaya çalışan herkese karşı isyan etmenize neden olabilir. Bu sıkıcı rutinlerin veya hedefli görevlerin zamanı değil. Çünkü yeni ve parlak olan her şey dikkatinizi kolayca dağıtacaktır. Tedirgin edici bir his ya da hemen köşede yeni bir şey beklentisi rahatlamanızı zorlaştırır. Heyecan verici hiçbir şey uyarılma ve dikkat dağıtma ihtiyacınızı karşılamıyorsa bunu e, arayabilirsiniz. Artan yaratıcılık ve özgünlük huzursuz enerjinizi güvenli bir şekilde yönlendirmenize yardımcı olabilir. İçgüdüleriniz ve refleksleriniz güçlü ve hızlı olabilir ancak doğru olmayabilir. Özellikle yakın ilişkilerinizde önemli değişiklikler yapmaktan kaçının. E, bağlantıları e, sürdürmek çok e, zor olabilir. Yeni karşılaşmalar heyecan ihtiyacınızı karşılayabilir ancak hayatınızda büyük bir üzüntüye neden olabilir ve sevdiklerinizi incitebilir. Arkadaşlarınızdan veya ailenizden ekstra sabır ve hassasiyet e, gerektiren duygusal patlamalar yaşayabilirsiniz. İçgüdüleriniz duygusal olarak zorlayıcı e, durumlardan kaçmak yönünde olacak ve öfkelenme eğilimi herhangi bir dramı tırmandırabilir. Öğlen Ay Balık burcuna geçiş yapıyor. Ay rüya gibi etkilenebilir. Balık burcundayken gerçeklerle yüzleşmek istemezsiniz. Hüzünlü, hassas, sezgisel ve şefkatli bir zaman olabilir. Özellikle hayal gücünüz yüksektir ve sezgileriniz bu etki altında hüküm sürer. Balık enerjisi birleşip harmanlanırken sınırlar ve duvarlar yıkılır. Detayların gözden kaçtığı ve duyguların tanımlanmaya meydan okunduğu bir zamandır. Balık burcundaki ay genellikle hayali girişimleri, mistik veya ruhani arayışları, içsel gelişimi, müzik ve dramayı, inzivaya çekilmeyi, suyla ilgili faaliyetleri destekleyecektir diyorum ve güzel bir gün diliyorum sevgiler.